Kerbela çöllerinde vurdular Hüseyin'i, Zeynep'in ellerinde şehittir can Hüseyin, Muhammed'in bebeği, yiğittir can Hüseyin, yiğittir can Hüseyin. Fatıma'nın yetimi, Reyhan'dır can Hüseyin.
Hüseyin kendinde bir vazife görüyordu. Bir vazifem var diyordu. Tarihe böyle geçmeliydim. Yüz binlerce Müslüman gaflet ve dalalet ve hıyanet içerisinde Yezidlere beyat ediyordu. Hüseyin buna bir dur demeliydi. Tarihe böyle geçmeliydi. Sonraki nesiller için örnek bırakmalıydı. Bunun için kendisini tehlikeye atmaya değerdi. O gün bugündür Hüseyin konuşuluyor. O gün bugündür onu örnek alanlar yüz binlerce oldu. Milyonlarca Müslüman Hüseyin dedi, başka bir şey demedim. Seyyid Kutup da Hüseyin dedi. Bediüzzaman da Hüseyin dedi. Hümeyni de Hüseyin dedi. Mevdudi de Hüseyin dedi. Hasan el-Benna da Hüseyin'i örnek aldı. Bunlar mevcut otoritelere baş kaldırdılar. Mevcut otoriteye baş kaldırmak Hüseyin olmaktır.
Asıl mesele Hüseyin olma meselesidir. O günün Hüseyin'i, bugünün Hüseyin'i, o günün Yezid'i, bugünün Yezid'i, o günün Kerbelası, bugünün Kerbelası. Her Yezid'in olduğu yerde bir Hüseyin olmalı. Hazreti Hüseyin savaştan evvel elbisesini giydi kefen gibi, güzel kokular süründü. Ölü yıkayıcıları da hani ölülere güzel koku sürerler ya, kendini ölü gibi kabul ediyordu Hüseyin. Bugün artık ölecekti ve güzel kokular süründü. Sonra çıktı dedi ki, ey insanlar, beni bir dinleyin, sonra yapacaksanız yapın. Bir bakın dedi, ben kimim? Ben Ali'nin oğluyum. Ben Fatıma'nın oğluyum. Ben peygamberinizin torunuyum. Ben Hazreti Hamza'nın, benim babam Hamza'nın yeğenidir. Ben böyle bir insanım. Ben falanların yeğeniyim. Ben Resulullah'ın şöyle dediği kimseyim. Hüseyin cennet gençlerinin efendisidir demedi mi? Bunu bilmiyor musunuz? Ne dediler biliyor musunuz? Ya Hüseyin, o ayrı bir iş, bu ayrı bir iş. Halbuki aynı işti. Ayrı iş değildi. Feryat ediyordu kardeşi, kız kardeşi. Hazreti Hüseyin ölmeden evvel o konuşmayı yaparken feryat ediyordu. Kardeşim diyordu Hüseyin, ağlama. Bilmiyor musun ki sadece Allah'ın dediği olur. Bilmiyor musun? İnsanın eceli neyse değişmez. Şunları şunları bilmiyor musun? Biliyordu, biliyordu ama kardeş yüreğiydi, dayanamıyordu.
Aşure bayram değil, matem oldu bizlere. Zeynep figan eyledi, haykırdı zalimlere. Gaflet sarmış dört yanı, bak şu nasipsizlere, bak şu nasipsizlere. Susuz kaldı güllerim Kerbela çöllerinde.
Ya Hüseyin, tek senin kaderin değil, hainler her yerde. Bir tek Kerbela'da yok zulüm, bir tek sen değilsin ihanete uğrayan. Tarih boyunca alçaklar hep ola geldi. Allah kitabında buyurur ki, Allah hainleri sevmez. Hüseyin olmak sonunu düşünmemektir. Sadece vazifesini düşünmektir. Hüseyin biliyordu bunun sonunda ölecek. Öyle bir teslimiyet ki bu, göz göre göre ölüme gidecek bir teslimiyet. Teslimiyet nedir? Sebebini bilmeden itaat etmek. Şartsız ve pazarlıksız gönülden boyun eğmek. Aynı zamanda teslimiyet sonucunu düşünmeden görevini yapmak. Teslimiyet gösterenler sonunu düşünmezler.